Sağlık, adoslar ceza rap yapar çok kötü dostlar bokslarınıza bak ama alın afoslar dostlarınıza yakın olun abe kozlar elimize geçti neredesin apostlar lofa solunu ayakkabı boya kozlar az konuşana kurt ele takacaklar kara tahta ya da ceza yazacaklar yükselen ben değilim asansör şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör peşimde onlarca yalaka sahte var eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar kim derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle ipi kopmuş alemin çivisi çıkmış bilirim İnadım inat giderim tersine dilim kederim Yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim Yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım Havare geldi bak hale geldim Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum Nokta koyduk bitti Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları Ve her gün engel Belli var bir korkuları bu yerli plaka korkutur Herkes sanar zengindir kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak whoa, whoa, whoa. Yükselen bedeli bak altından duvarlar Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak whoa, whoa, whoa. Yükselen bedeli bak altından duvarlar Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek Tek bir yanlış çok üzüktü geldi kimler hep gürültü Tek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı Benimle rastetimleri hani kazandı önümde tek bilek birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim alçalan duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çekti. bu taktik değildi gene de kapladı Her genç ona tanık olan her genç tarihi yazsın Bir işe yaramazsa bu durur en az katta Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar ne at ne de sanık kalır ve unutulur gidersin Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın hiç süren yok suyunu dertli eski hali Yok, ne olacak yo, yo, yo. Yo. koldan taciz Çok belli bariz makas alır kızar Yanaktan erkek derse diz Farklılaşma çabası içine girdi herkes Getolarda bile muhikam var oğlum her bir kafada farklı ses Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler Ellerinde boş bir defter Yazıldı aynı şeyler dahi kullanıldı aynı renkler Anlaşılmaz boş resimler Ömürde belli yine sanma kurtuluş var Kader belli olmaz Kaçar gider yanımdan herkes Zaten biz birer hiçiz Şayet bu böyle olmasaydı Unutulur muydu o eski sesler Bulut olursa yağmur beklenir Güneşli günler çok yakın Ve rüzgarım hep esti Kısa bir not Sazın içinde şeytan yok 77 Üsküdar yani bu plaka geldi Plaka geldi bak Sırtı terli çok Ve başı dertli var Eski hali yok Ne olacak Bah, eski hali yok ne olacak Wo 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 Kanaman duvarlar Plaka geldi baz sertti terli çorbe başı terli var Eski hali yok ne olacak